Kur'an ile dalga geçtiler, ses çıkarmadınız.
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum. Kur'an'da bilmem ne diye search yap, hepsi çıkıyor. Oradan beğen bir tane salla gitsin.
Bu makara iyi ya tabii yarabbim.
Makara.
Makara, makara benimki makara ya.
Kendisine dokunmak bile ibadet dediler, ses çıkarmadınız.
Ben Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet. Dokunmak bile inanın bence ibadet.
Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider dediler, ses çıkarmadınız.
Allah-u Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Doğduğu şehirler mübarektir dediler, ses çıkarmadınız.
Rize, İstanbul ve Siirt'te mübarektir. Çünkü bu üç şehir Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük liderinin doğmasına vesile olmuş.
Rahmetimiz gazabımızı aştı dediler, ses çıkarmadınız.
Bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah.
Haşa ölümsüzmüş gibi ezeli ve ebedi başkandır dediler, ses çıkarmadınız.
Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Kendisinin yayında olduğu televizyon yere konmaz dediler, ses çıkarmadınız.
Başbakanımızı yere koymayın, kaldırın yukarıya. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şey olmaz. Rize'de başbakan yerde öyle bir şey olur mu ya?
Başbakan Rize'ye yatırdığı yere bütün Türkiye izletirdi. Böyle bir şey hangi mantık olacak?
Bu kadar kire batmış birisini Hazreti İbrahim'e uzanan bir davanın son neferi yaptılar, ses çıkarmadınız.
Recep Tayyip Erdoğan Hazreti İbrahim'e kadar uzanan bir büyük yolun, bir davanın en son neferlerinden birisidir.
Haşa, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kusur işledi, biz onun gibi yapmayacağız dediler, ses çıkarmadınız.
Peygamberimiz Mekke'yi fethedip oraya girerken muhtemelen kendisine bir pay çıkardı oradan. Bir pay çıkarmıyoruz başörtüsü yasağını kaldırdık diye.
Kendisini peygambere benzeterek başbakanımızın sünneti dediler, ses çıkarmadınız.
Başbakanımızın sünnetidir ya. Başbakanımızın sünnetidir ya.
Kendisi için haşa kutlu doğum programı düzenlendi, ses çıkarmadınız. Biz varsak siz de varsınız, biz yoksak siz de yoksunuz dediler, ses çıkarmadınız.
Her şeyin garantisi biziz. Bursa'dan bu cümleme dikkat etsinler. Biz varsak siz de varsınız. Biz yoksak siz de yoksunuz.
Bu kibir yetmezmiş gibi özürlü bir vatandaşımızı hem de kendilerinden olmasına rağmen sırf AKP dediği için rezil ettiler, ses çıkarmadınız.
Ama yarın ve 10 dakika sonra bir engelli olmayacağımız kimse garanti edemez. Ben de onun için memleket için Partim adına, AKP adına.
Bir saniye bana, bir saniye. Bir saniye. Sen önce hangi partiden aday olduğunuzu bilin.
Çok özür. Evet.
AKP olur mu ya?
Pardon, AK Parti. Özür. Tamam, düzeltebilir miyiz?
Siz açıklamanızı yapın.
Başkanım lütfen. Başkanım. Bak lütfen.
Ben ya böyle şey olur mu? Bakın.
Tamam, kapatalım, gel alalım.
AK Parti başkanının yanında duruyorsunuz.
Özür. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tarih ve coğrafya o geliyor diye kıyama durmuş dediler, ses çıkarmadınız. Kendisine oy vermeyen cehennemliktir dedi, ses çıkarmadınız.
Bir adam bu iddiaları kabul etse bile o Müslümansa bu İslami kaideye göre gene Tayyip Bey'e rey vermeye mecburdur. İman bunu emreder. İslam bunu emreder. Hiç kurtuluşu yok.
Diğeri tamam çaldılar fakat sadece %20 dedi, ses çıkarmadınız. Başka biri yolsuzluk var fakat yolsuzluk yapana hırsız denmez dedi, ses çıkarmadınız. Bu cümleleri söyleyenler sıradan insanlar değiller. En küçüğü belediye başkanı ve hala hepsi aktif görevde ve hala susuyoruz. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyen peygamberimizin ümmetine sesleniyoruz. Sahi ne oldu bize? Bize ne oldu?